Zembilli Ali Cemali Efendi var. Bu Yavuz Selim ve Kanuni döneminin Şeyhülislam'ı. O dönem. Zembilli demek sepet var elinde. Evinin penceresinden, bulunduğu yerden aşağıya onu sarkıtıyor. Öğleye kadar herkes soracağı soruyu buna yazıyor. Öğleden sonra cevaplandırıp tekrar hızlı bir şekilde aşağıya gönderiyor. Ama düzgün cevap ve soru olduğu gibi bazen de muzipliğine soru soranlar oluyor. Bir tanesi sormuş. Demiş ki, kıyamet neden kopacak? Soru bu. Yazdığı kağıdın arka tarafına cevap vermiş. Doğrusun Allah bilir ama neme lazım demiş. İki cevabı var. Bir, doğrusunu Allah bilir. İki, bana ne? Neyime gerek? Neme lazım? Cılıktan kopar kıyamet demiş. Eğer bir konuya bigane kalırsanız o konu sizden uzaklaşır, orası gider. Hakikaten Akif de diyor ki bunu sabitleştiriyor. Sahipsiz vatanın batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır diyor. Eğer dünyanın neresinde olursa olsun konuya sahip çıkıldığında o konu kendisini kurtarır. Bugün değil, yarın değil ama bir asır, iki asır sonra bile olsa yine kurtarır.